PTT, Posta, Telefon, Telgraf. Siz bunu biliyor musunuz? Biz öğrenciyken bu jetonlarla annemizi sabit telefondan arardık. Kulübeye biz giderdik. Annemlerin evinde sabit telefon vardı. Nerede o zaman cep telefonu? Biz öğrenciyken cep telefonu yoktu. Öğrenciliğimin sonuna doğru yavaş yavaş cep telefonları çıkmaya başlamıştı. Bir tane de almıştık. Hatta eni boyu çantaya zor sığacak kadar büyüktü. Bu jetonları kulübede kasaya attığımızda bazen inmezdi. Şöyle şak şak vururduk ki jeton yerine otursun ve konuşmayı gerçekleştirelim. Yanımızda 3-5 tane olurdu, arka arkaya atardık. Ve jeton bittiğinde telefon zınk diye kapanırdı. Ne günlerdi o günler. Ne kadar rahat hayatlarımız var şu anda, değil mi? Ama daha iyi miyiz? Bakmak, sorgulamak lazım. Ya Rabbi, verdiğin nimetlere hamdolsun.